aydi xəstiyə dərvan kimi mən ordu gərəyidi nəfəs kimi can kimi mənə ordu gərəyidi sarsılmaz cəhan kimi ordum varsa yurdum var ordum yoxsa yurdum düşmənin yox düşmənin yuvasını əlimlə pozmalıyam sən gəri dırnağımla dişimlə qazmalıyam tarixi qələmlə yox Kanımla yazmalıyam Ordum varsa yurdum var Ordum yoksa yurdum yok Gözler ot, ok, eller silah Canlar ser olmalı Kibriğimiz kılmış yurda çeper olmalı Damarda kan coşmalı, canda teper olmalı Ordum varsa yurdum var Ordum yoksa yurdum yok bize od vuranları yandırıp yahan gerek Bize od vuranları yandırıp yahan gerek Torpağı gözümüz tek koruyup bakan gerek Kezevli bir gel Çakfağı çahan gerek Ordum varsa yurdum var Ordum yoksa yurdum yok İnamsız bir kartalın kanatları gerilmez İnamsız bir kartalın kanatları gerilmez Döyüşsüz bir azatlığın meyveleri derilmez Döyüşsüz bir azadlığın meyveleri dərilmez, şəhitsiz bir milletin vətən ruhu dirilmez. Oğullar ola ola necə deyim, mərdim yox. Ordum varsa yurdum var, ordum yoksa yurdum yok.